Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Granny videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte. Hatırlarsınız Granny yeni bir güncelleme gelmişti. Kanalizasyon falan gelmişti. Bugün orayı keşfedeceğiz arkadaşlar. Ben ilk o videoyu çektiğim o güncelleme videosunda korkudan geçememiştim arkadaşlar oraları falan. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber cesaretimi topladım ve oraları gezeceğiz. Şimdi Shadow Fight 2'de sıkıntı olduğu için bu hafta sonu arkadaşlar ana seriden yani Shadow Fight 2 gelemeyecek arkadaşlar. Şimdi bu videodan sonra ortada 3 atabilirim arkadaşlar. Ha yok, asfalt atarım bu videodan sonra, bir de belki bir ihtimal arkadaşlar ya Brawl Stars veya ya da ortada 3 falan öyle bir şey atabilirim. Ve kapanımıza basalım. Easy'de oynayacağız arkadaşlar çünkü hani en kolay da oynayalım ki hani sıkıntı yaratmasın. Daha sonra normal ve zor veya ve şeyde oynarız, çılgında. Çılgın değil abi, neydi o, ekstrem ve nightmare modu falan da oynarız. Ve arkadaşlar video izledikten sonra beğeninizi like atmayı, kanalda seversiniz sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi Day 1. Bakalım ne olacak, neler bitecek, neler olacak, neler bitecek. Yani ben orada bayağı tırsmıştım. Oynayamamışım zaten korkudan arkadaşlar, fark etmişsinizdir. Hemen şuralara bakıyorum. Bu arada arkadaşlar yeni güncellemeyle beraber bu ilk çekmecelerden de bir şeyler çıkabiliyor. Granny nerede bilmiyoruz. Evet, Granny nerede olduğunu bilmememiz de çok kötü oluyor. Yani keşke Granny hep aynı alt katta spam olsa keşke. Mesela Aa. Ya size sesler geliyor olması lazım. Bana yani net geliyor diyebilirim. O geliyor değil mi lan oradan? Ha. Gel ki yani sıkıntı olmasın. Weapon Key buldum arkadaşlar. Weapon Key buldum, kaç. Abi Weapon Key'i bunu bayıltayım. Allah geliyor. Şunu atalım. Tamam, gel oğlum gel. Gel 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 gel. Hop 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 bam kafasına. Yedirttirdik arkadaşlar. Şimdi yedirttirdik nasıl bir kelime oldu abi, çok garip oldu. Şimdi kafasına attık. Şimdi benim bir tane kitap bulmam lazım. Bu videoda hani kaçmayı denemeyeceğim arkadaşlar çok fazla. Daha çok hani böyle nasıl söyleyeyim, keşfedeceğiz. O ikisini aynı anda açmak da büyük başarı bu arada. Yürü abi. Şimdi ben bundan geçebileceğim mi? Geçtim. Tamam. Resim parçalarıyla hiç uğraşamayacağım abi. Resim parçalarına çünkü hiç gerek yok. Resim parçaları ekstrası bir gün sağlıyor. Bonus gün. O da. Bu arada şöyle bir lag var abi. Şu bug'ı deneyeceğim. Şuradaki eşyaları, şuradaki itemleri var ya. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar, tam buraya. Aha bir şey yaptım. Dur, böyle yapıyorlar ve oradaki eşyalar düşürüyorlar. Yo, ben de işe yaramadı ama ya da ben beceremedim. Tam da bilemiyorum. Belki ben becerememişimdir. O item işte. Bu arada arkadaşlar yan keski yeri hani şurada hani bir çeşit hani keski aleti ya. Yan keski değil de makas tarzı bir şey de tam makas da değil. Yan keski olmadan da bu işe yarıyor yani yan keski olmadan yan keskin işini görüyor. O yüzden öyle bir olay var yalnız. Bu Granny geliyor musun? Dirilmiş olabilir bu arada 2 dakika çünkü yüksek ihtimal geçti arkadaşlar. Granny'nin diril bize saldırması çok an meselesi, çok yüksek ihtimal.
Şu kapıyı kapatalım abi. Granny neredesin? Neredesin Granny? Allah. Şimdi abi bir dakika. Şu pompalı mermisini alayım. Şu pompalı mermisi derken silah alayım daha doğrusu. Çok yanlış bir hareket yapmış olabilirim. Öldüm galiba. Arkadaş ölüyorum. Ölmedim tam. Tam şu köşeye geçeyim abi. Granny dirilmiştir artık. 2 dakika bu sesi duymuş olması lazım. Çünkü çok ses çıkardım orada. Şimdi gelsin ve bayıltalım arkadaşlar. Şuradan da gelebilir. Neden? Çünkü buradan belki dirilme ihtimali var yani, hani dirilebilir yani. Çünkü bayılttık biliyorsunuz bir kere. Granny neredesin? Ne oluyor lan? Orada kutular bir şey oluyor. 2 dakika geçti değil mi arkadaşlar? Yani 2 dakikanın ben geçtiğini düşünüyorum açıkçası. Gelmezse biz de şöyle kolay yol yaparız abi. Şöyle bir şey yaparız. Burada düşüre düşüre şey yaparız abi. Buraya gelemez ki zaten. Aa. Çok güzel. Çok güzel abi. Bir kere daha düşür. Tamam gelir artık bu sese herhalde. Hatta şey yapayım, dur dur. Teddy'yi alayım. Teddy ile sinirlendireyim, daha hızlı gelsin. Bir kere daha bayıltacağım. Çünkü bir kere daha bayılttıktan sonra arkadaşlar. Aha geldi bu arada. Gel lan gel. Seni ben bir kere daha bayıltayım. Şunu alayım. Şunu da alayım. Lan oğlum şunu da alsana. Hop. Bum. Öldü değil mi? Bayıldı, tamam. Hemen arkadaşlar gidelim ve anahtarımızı alalım. Çünkü Angela artık şeyini düşürmüştür. Anahtarı düşürmüştür derken. Burada sürünüyor arkadaşlar işte. Şu kapıyı da açalım da hani bizim açtığımız belli olsun. Şimdi Granny mi açtı, bizim açtı diye şüphelenmeyelim. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Artık biraz daha hani burayı hani biraz daha keşfettim yani, video dışında birazcık cesaretimi toplayıp geri yani ilerleyebildim. Şuradan atlıyoruz. Artık arkadaşlar cesaretimi topladım. Çünkü zaten ilk başta nereye gitti belli. Sol tarafa gidiyor arkadaşlar ilk başta. Hemen önünüzden geçiyor. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde ilerlemem gerekecek. Aynen abi. Tamamdır. Bak. Buradan hızlıca geçiyor ya. Bak o hemen hızlıca gitti ama öyle normalde hızlı hızlı gitmiyor. Anlık bir şey oluyor arkadaşlar. Hemen arkadaşlar cesaretimi topladığım için ben şuralara bakayım. Ama hala da heyecanlıyım. Şöyle bir yer var. Ölmem inşallah şuradan geber.
Aha gördü. Geliyor. Geliyor. Geliyor mu lan? Geliyor. Arkadaşlar hop, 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 hop. Geldi geldi, tamam geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle tipsiz bir şey kendisi kovalıyor. Buraya bir tane ne yerleştiriyor? Belçika. Yani bu bir ikinci oyunda vardı arkadaşlar. İkinci oyunda ne bu ya? Nasıl söyleyeyim yani, korsanlar ya, gemi dümeni değil hani şey ya işte daire hani böyle çeviriyorsun su falan geliyor ya. Abi biraz çıkınca Allah örümcek ne yapıyorsun? Bir de asansör var bir tane arkadaşlar, asansörle de yukarı gidiyorsunuz, oradan size item veriyor. İki tane sandık oluyor. 1 numara ve 2 numara diye. Etrafta arkadaşlar 1 veya 2 yazarsa, mesela 2 yazarsa bir herhangi bir yerde 2 diye bir yazı görüyorsunuz. İkinci sandığı açmanız gerekiyor. Diğer sandığı açtığınız, yanlış sandığı açtığınızda bom diye patlıyorsunuz. Gitmiş. <gasps> Orada. Git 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 git. Gitsin arkadaşlar biraz ilerlesin. Ay göremiyorum. Kaç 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 arkadaşlar. Oo çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle etrafı bir bakalım. Buralarda ne var? Engine part falan var. Oo buralara gelebiliyor burada. Şu an bizi yakalayabilir. Tamamdır. Aha burada da işte çıkış kapısı var arkadaşlar. Çıkış kapısını açıyorsunuz mesela. Anam ne oldu lan, oyun kalsın. Buraya bir tane çubuk yerleştiriyorsunuz. Buraya bir tane anahtar. Bu biraz kolay arkadaşlar. Yani arabayla ve normal çıkış kapısına göre biraz daha kolay arkadaşlar. Ama şöyle zorluğu var. Ekstra bir şey kovalıyor sizi. Yaratık. Yoksa 3 tane şey yapıyorsunuz. Bu 3 tane zaten bir tanesini bulduk. O makas gibi olan şey. Bu anahtarı da bir şekilde bulup bunu da bir şekilde bulursanız kaçıyorsunuz. Kinto lever diyor yani anahtar tarzı bir şey. De yalnız ben burada kaldım. Buraya gelemiyor. Ya şöyle dar yerlerden geçemiyor arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim. Şuradaki yerlerden gelebiliyor. Nerede acaba kim bilir yani. Ama gösterdim mi gösterdim. Her yerini göstermedi. Bir iki yeri daha var böyle koridorlar ama genel olarak böyle bir yer arkadaşlar. Böyle iç karartıcı. Korkunç. Sese geliyor mu bilmiyorum yani. Mesela atıyorum bir şey attığınızda Granny normalde geliyor ya. Bu geliyor mu bilmiyorum bu yaratık. Buradan iki taraftan çıkma ihtimali var. O yüzden jumpscare'i çok korkunç bu arada. Yani bayağı korkunç. Yani Granny'den kat ve kat daha korkunç bir jumpscare var. Aha oradan geçtiğini gördüm. Sen bittin oğlum. Oradan ben kaçarım buradan. Sıyrıl. Ah asansörde bura arkadaşlar. Bir asansör lagı var bu arada, bu ne lan?
Ha. Ne oğlum bari? Aa bak orada yalnız ha, örümceği görüyor musunuz? Şöyle bir lag var arkadaşlar. Mesela şuraya geliyorsunuz ya, örümcek buraya geldi yani. Mesela sizi şuradan görüyor ya. Geliyor geliyor şurada takılıyor. Yani asansörün içindeyken arkadaşlar şuraya şöyle çıkmadığı sürece, şuradayken kapıyı kapatmadığı sürece bile hayatta kalıyorsunuz. Şimdi asansörle yukarı çıkalım. Bayağı güzel bu arada asansör. Genelde 2 numara olduğu için arkadaşlar 2 numarayı açmak istiyorum. Ve beni gördü son anda. Ay 2 numara değilmiş lan. Ulan 2 numara değilmiş, 1 numaraymış. Genelde 2 numara doğru olduğu için arkadaşlar 2 numarayı açtım. Genelde çünkü 2 numara çıkıyor ama etraftan 1 numara da çıkıyor tabii, o ayrı bir şey. Son anda beni gördü. Nereden bildim? Çünkü dırıdın dırıdın diye ses gelince yani böyle hani aksiyonu korkunç müzik gelince sizi kovalıyor demek oluyor. Neyse abi. Şimdi Granny neredesin? Granny, Granny, Granny. Şurada bir tane şeyini bul. Ulan o yeşil şey nerede? Ben bunu buraya attım mı? Attım, doğru doğru, pardon. Bir gidelim. Bu arada burada da dirilebiliyor. Yani ilk oyuna başladığınızda Granny buradan da çıkabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir gidip bir kere şu kedi kırıp ondan sonra videoyu bitireceğim. Bir dahaki gelecek Granny videosunda da arkadaşlar inşallah bu kaçışı da yapacağız arkadaşlar. Granny 1'deki de tüm kaçışları hala yapmış olacağız. Hani şu ana kadar tüm kaçışları yaptık. Ama bu güncellemeyle beraber daha bu tabi burada bir kaçış daha var. O ne lan? Çok değişik bir ses çıkıyor düşünce. Ne taraftı? Soldan nereye gidiyorduk biz o kapıya abi? Soldan aralardan bir yerden gidiyorduk vallahi ama unuttum. Maalesef. Şu an Granny yüksek ihtimal üstte beni şu anda bekliyor abi. Çünkü sesi duyuyordur yüksek ihtimal. Önce sesini duyuyor gibiyim ama. Aynen. Ha bak tipine bak tipine. Tipine tükürdü. Ağzını keserim senin bundan. Arkamdan biri itti sandım yalnız, joystick'e basmışım abi. Joystick diyorum lan, ne joystick, konsol. Konsolda değildi işte. Hareket konsol, hareket kolu işte.
Oh shit bitch. Geliyorum lan. Anne geliyor. Buraya gelebiliyor mu? Abi kaçıyoruz. Ve bu videoyu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Ay. Ay ay ay. Selamünaleyküm. Neyse arkadaşlar kesemedim abi. Neyse kesiyorsunuz falan. 3 tane parçası var. 3 tane parça şey yapınca da bu oyunu bitirmiş oluyorsunuz. Neyse arkadaşlar o zaman bu videoyu şurada arkadaşlar kapanışımızı yapalım. Böyle bir şeydi arkadaşlar ama bu sefer cesaretimi toplayıp size etrafı gezdirdim. Hatta kaçtık falan, asansörle çıktık. Bir numaraymış şansımıza. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki gelecek Granny videosunu inşallah bu kaçışı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve bay bay.